İzmir e, kenti biliyorsunuz hem yeraltı suyu hem de yüzeysel su kaynaklarından suyunu temin etmekte. E, bizim farklı iki kaynağa sahip olmamız bizim için bir avantaj ama e, az önce dediğiniz gibi barajlarımızda özellikle Ocak ve Şubat'ta e, Düzgün, iyi miktarda yağış alamadığımız için e, ciddi bir düşüş söz konusu bir önceki seneye göre. E, neredeyse yarıya yakın bir düşme var. E, yağış miktarı çok az oldu. E, bundan bir, bir buçuk ay önce iyi baz alacak olursak yağış anlamında, baraj dolulukları anlamında e, en kötü sekizinci senemizdi yirmi üç senede. E, ama bugün baktığımızda biz bundan kötü bir dört sene yaşamışız su doluluk oranı açısından. E, bu durumda Tahtalı Barajı'nda yaklaşık yüzde kırk e, doluluk var ve e, hiç yağmur yağmasa yaklaşık üç yüz gün yetecek suyumuz var. Ancak idare olarak biz e, tabii özellikle Tahtalı Barajı'ndan bahsediyorum çünkü İzmir'in en önemli yüzeysel su kaynağı yüzde kırk kırk beşini temin ediyor su ihtiyacının. E, idaremiz olarak biz bu kaynaklarımızın düzenli e, ve e, risklere karşı önlemlerimizi alarak e, belirli bir planlama ölçüsünde kullanmayı e, gerçekleştiriyoruz. Buna ilgin çeşitli e, planlarımız da var. E, mümkün olduğu kadar vatandaşlarımızı e, susuz e, bırakmamak için elimizden geleni yapıyoruz. E, ama bununla beraber hani siz sormadan ben söyleyeyim, e, elbette ki su tasarrufu e, gerçekten çok önemli. E, Kentimiz her ne kadar diğer kentlere göre e, biraz daha avantajlı durumda olsa bile e, mümkün o kadar suyumuzu e, israf etmeden e, sağlıklı bir şekilde kullanmamız gerekiyor.